İstanbul, seni seviyorum ama biraz sessizliğe ihtiyacım var. Çantam hazır, ruhum da öyle sanırım. Navigasyon, sessizlik, huzur, bir de bol bol kahve. Direksiyonda mı? Arkadaşım var ama müzik bende. Tamamız yani. Rota çoktan oluşturuldu Çanakkale. Ama bu sefer turist gibi değil. Hadi bakalım, Serli'nin sessiz rotası başlasın.
Selam, ben kim miyim? Beni boş ver. Sadece kısaca ve tabii şimdilik kamera arkasındaki arkadaş diyelim. Sen Serli ile gezmeye hazır mısın? Onu söyle. İlk durak Çanakkale'nin sessiz ve az bilinen yerleri. Başlayalım mı?
Yalnız tahminimden güzel çekiyor. 2012 yılında kurulmuş olan Suvla'nın merkezine geldik. Aslında artık İstanbul'da genel merkezi ama arkamda görmüş olduğunuz bu muhteşem şarapları zaten sizlerle paylaşacağım. Burada en önemli özelliklerinden biri, az önce öğrendim arkadaşlardan, her yıl ödül aldığı şaraplara kampanya yapıyor olması. Şimdi denemeye gidiyoruz. Deneyelim şimdi.
Yok, Allah var, gerçekten başarılı. Evet. Evet, şu anda Asmadan Bağcılık Tarihi Müzesi'ndeyiz. Az sonra içeriye gireceğim. Size küçük küçük bilgiler vereceğim. Belki beni göremeyeceksiniz. Küçük notlarla size mutlaka içerideki ortamı anlatacağım, detayları vereceğim ve belki de sadece sesimi duyacaksınız ama eminim çok keyif alacaksınız. Şu anda dışarısı gerçekten açık alanda durmak mümkün değil. Çok sıcak ama içerisinin serin olduğuna inanıyorum. Hadi bakalım, gezmeye devam. Buyurun.
Tekrardan hoş geldiniz efendim. Biz yaklaşık 5 yıldır Eceabat'ta faaliyet gösteriyoruz. Aslen Bursa firması, Eceabat Ovası'nda bağlarımız mevcut. Görmüş olduğunuz bu büyük alan üretimhane kısmı, üst katlar ofis, zemin kat üretimhane ve bodrum kat mahzen olarak kullanılıyor. Burada görmüş olduğunuz alanda özel gruplar için toplantı odamız, restorantımız ve 20 odalı butik otelimiz mevcut.
Şahane bir yere getirdim sizi. Gördüğünüz gibi bütün odalar aslında metrekare olarak aynı. Ama sadece az önce gösterdiğim odanın işte büyüklüğünden ziyade balkonu var.
Onun haricinde şurada görmüş olduğunuz bütün aslında kapılardan da odalara açılıyor ve yukarıda da gördüğünüz şu odalarda balkon gibi kullanabiliyorsunuz. Bazı odalarda balkon yok, bazı odalarda cibinlik var. Hele şu kuyuya bayıldım. Önünde de şurada bir kahve içmeden olmaz aslında ama onu da inşallah benim yerime gelenler içsin. Ben kışın gelmeyi düşünüyorum. Eminim çok keyifli olacak burası da. Elektrikli araçlarınız varsa böyle de bir kolaylık sağlamış aslında tesis size. Hiçbir problem yaşamıyorsunuz.
Παραδίπλα στη γέφυρα Μαΐστρου. Τηλέφωνο 2551 0 290. Σας καλωσορίζουμε σε έναν κόσμο γεμάτο φως.
Şimdi Boğaz'ın en dar kısımlarından birinde şimdi karşıya geçiyoruz. Kilitbahir'dan bindik feribota. Boğaz'ın en dar kısmında bulunan bu yol üzerinden karşıya, yani Seddülbahir'e geçiyoruz. Şimdi amca geçtikten sonra gördüğünüz şurası. Hemen parmağımla göstersem gösteremiyorum. Evet, şurası. Şimdi aklıma bazı böyle tuhaf tuhaf fikirler geliyor. Sürekli diyorum ki onu mu çeksem, bunu mu yapsam, ne yapsam? Hadi dedim, böyle düşünmektense şehrin trendini zaten yapıyorum biliyorsunuz. O aktüel ama stüdyo ortamı gibi ve konuklarımız geliyor. Sürekli bir sohbet, farklı farklı konuklarla farklı farklı konuları konuşuyoruz ama şimdi gezelim görelim her zaman çok sevmişimdir. Zaten gezmeyi de görmeyi de çok seven biri olarak o zaman dedim gezdiğim gördüğüm her yeri ben sizle niye paylaşmıyorum? Evet, ilk bölümde ne yaptım? Çanakkale'ye geldim. Çanakkale'de şunu yaptım. Sessiz rotaları inceliyorum. Aslında gittiğim her yerde size sessiz rotaları paylaşacağım. Bu da şu demek oluyor. İnsanlardan kaçmak istediğinizde bazen böyle hani zihninizde fazla fazla sesler duyarsınız ya, o sesler fazla gelir. Gerçekten fazla gelir ve çok kötü hissedersiniz kendinizi. İşte o noktada o hani büyük şehirlerin kalabalığından kaçmak, o seslerden kaçmak, birazcık kendinizle baş başa kalmak için o kalabalığın ortasındaki küçük, sakin, sessiz ortamlara sizi götüreceğim. İlk bölümümüz Çanakkale. Böyle şahane bir yer var burada. Ara sokaklarda ama çok keyifli. Ben açıkçası tostlarına bayılıyorum. Mutlaka yemelisiniz, az sonra size de zaten göstereceğim.
Evet, işte böyle. Evet, şimdi işte conk tostunu tadacağız sizin için. Açılışı tam da burada yapmıştım. Çanakkale'nin merkezinde ara sokaklarda biraz daha çarşı tarafına geldiğinizde bulabileceğiniz böyle çok kendi halinde çok tatlı, çok keyifli bir mekan aslında. Gördüğünüz gibi conk tostu bu. Harika değil mi? Şimdi tadıyorum. Gittiğimiz değişik mekanlardaki değişik tatları sizlerle paylaşmayı çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor. O yüzden de bu programın içinde de böyle minnacık bir bölüm yapmış oldum. Tabii ki tattığım ve size de önereceğim yerleri mutlaka paylaşacağım. Evet, bugün size rüzgarlı bir alandan sesleniyorum. Burası neresi mi? Yine sizi sessiz bir rotaya getirdim. Troya Müzesi'ne getirdim. Az sonra içeriye gireceğiz. Şurada gördüğünüz müze ve şuradaki yoldan giriş yapacağım. O yüzden birazdan göstereceklerim için çok heyecanlıyım. Ne yapıyorum? Hadi gidelim. Bu güneşin altında durulmaz zaten. O yüzden hızlıca ilerliyoruz.
Burada bir mağazası var. Buradan size şimdi detaylarını paylaşacağım. Evet, özellikle bu lamba gerçekten harika. Şimdi kırmızıdayız. Böyle bir alan. Evet, şimdi gezmeye başladım. Arkamda az sonra göreceğiniz, daha detaylarını sizlerle paylaşacağım bu bölümde milattan önce 5970 civarı bir tarihte aslında Ege adalarında en erken bulunmuş olan Gökçeada'dan, Zeytinlik Köyü'nden bulunan tarihi eserlere göz atacağız. Hadi gelin birlikte gezelim. Bunlara bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bu tarihlerde gerçekten yapılıp da hala hayatta olmalarına şaşırdım açıkçası. Yani milattan önce 2. yüzyıl. Düşünsenize. Sanata bakın. Harika. Gerçekten. Özellikle beğendiğim parçayı sizlerle paylaşıyorum. İşte bu. Yani kadın figürü. Hani özel bir şey yokmuş. Ben öyle sandım açıkçası size gösterirken ama harika. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Aa, köpek figürü 9 numara. Hemen bakalım 9 numara neresiymiş? 9. Köpek figürü. Desenize o zamanlarda belki de evcilleştirmişlerdir köpekleri. Kim bilir. Ve melekler. Evet, bunlar da şimdi ışıktan belki göremiyorsunuz ama özellikle buna bayıldım. Şimdi benim yansımamı görüyorsunuz. Elimi görüyor musunuz? Bilmiyorum şurada. Müthiş kalmış. İnanılır gibi değil. Hemen neymiş? Aslanbaşı. Evet. Yani yine milattan önce 2. yüzyıl. Muhteşem. Harika bir şey göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Koku ve gözyaşı şişeleri. Düşünün ki aslında o yıllarda bile insanların evet parfüme, kozmetiğe merakı zaten var. Ama ya gözyaşı şişeleri. Çok enteresan değil mi?
Hemen kendimi şuraya monte ediyorum. Küpelerim nasıl?
Gerçek anlamda el işi, göz nuru. Bu neymiş? Saç tokası. Bazı markalarda gördüğümüz bu saç tokalara bakın. Milattan önce 3000. yıllarda yapılmış. Yeni bir icat değil yani. Bana bunlarla gelin. Şöyle bir güzellik o dönemin takılar. Ve muhteşem. Wow, işte. Şahane. Muhteşem bir yapı gerçekten. Muhteşem bir eser.
Nedendir bilinmez, ben bu arkada gördüğünüz sütun başlarına hayranım, oldum olası. Hemen arkada gördüğünüz İyon, Dor ve Korint başlıkları kesinlikle çok etkileyici geliyor bana. Yani. Evet, bu da şu an bulunduğumuz yerin artık neyi diyelim? Krokisi de. Hadi bakalım anlamaya çalışalım.
Yani şurası zaten bulunduğumuz yer.
Şimdi biz evet buradan çıktık. Buradan şuradan şu yoldan yürüdük. Şuraya geldik.
Aynen. Burası da
Değil mi? Ha, burası da otopark.
aha, aynen.
Tamam. Biz şu anda şuradayız. Şurada bir yerdeyiz. Evet.
Buradan da şu antik kente devam edeceğiz.
Şimdi şuradan çıkacağız. Hemen şuradan arabayla çıkıp buradaki antik kente doğru geleceğiz. Bakalım antik kent nasılmış? Açın kollarınızı, bizi bekleyin. Evet. Şimdi Truva Atı'na geldik. Ben yıllar yıllar önce gelmiştim. Lisedeydim. Hatta içine de girmiştim. Çok hoşuma gitmişti ama sanki bayağı bir yenilemişler gibi geldi bana. Çok güzel ama orijinali değil. Replika, replika. Öyle diyoruz, replikası. Burası da Truva Atı'nın bulunduğu az önce gösterdiğim yerin hemen yanındaki Pitos bahçesi. Pitos nedir derseniz aslında çok az bilinen bir galiba kelime olduğunu düşünüyorum. Uzun boyunlu, kimi zaman da konik dipli depolama kapları. Akdeniz ve yakınlarında genelde eski çanak olarak da çömleğe benzeyen bir yapı. Bakın hemen şurada görüyorsunuz. Böyle de bilinen bir eser.
Sizi incir ağaçlarıyla karşılıyorum. Şu anda Kuzeydoğu Bastionu'na doğru ilerliyoruz. Bu ne demek? Kuzeydoğu Bastionu aslında bastion kelimesi kalelerdeki burçlar anlamlarına geliyor. Tabii ki böyle size çekeceğim diye arada ben de takılıyorum, düşebiliyorum. Artık mazur görün bu kadar. Çantayım, doğanın sesini dinlemek bu kadar mı güzel? Cırcır böcekleri bir yandan, rüzgarın sesi, yaprakların hışırtısı. Gerçekten evet çok sıcak, evet yanıyorum ama yani yapacak bir şey yok, çok keyifli. Burası da Çatalhöyük gibi bir şey olmuş. Üzerini kapatmışlar. Neymiş burası? Kale duvarı. Peki. Evet, kamerayı arkadaşıma verdim. Kameranın önüne geçtim. Tamamen rahat rahat anlatayım diye içimden geçenleri. Çünkü size anlatırken aslında bütün bu taşların fısıltılarını duymak, kuşların gerçekten cıvıltılarını, cırcır böceklerinin ötüşlerini duymak o kadar keyifli ki. Hani hep size dediğim gibi birazcık bu kalabalıktan, bu keşmekeşten uzaklaşıp şöyle gerçekten kendimizi dinlemek ve biraz da tarihe karışabileceğimiz çok güzel, çok ender noktalardan birindeyiz. Neredeyiz? Az önce sizlerle paylaştık zaten. Truva'dayız. Truva atının replikasının olduğu müzedeyiz. Bir ören bölgesindeyiz. Müze kartınızla giriş yapabilirsiniz bu arada. Hemen onu da belirteyim. Buranın özelliği neydi? Birazcık tarihi sevenler eminim hoşlanacak ama tarihi sevmeyenler için de mitoloji emin olun ki çok keyifli. Ben çok seviyorum çünkü günümüzde de çok değişik atıflarda bulunuluyor mitolojiyle ilgili. Size şöyle bir özet geçeceğim. Çok sıkmadan, çok uzatmadan. Truva yani Troya ya da tarihi adıyla, antik adıyla İlyos aslında şu anda bulunduğumuz bölgenin genel adı, bölgenin adı. Biz şu anda Ören bölgesindeyiz sadece. Buradaki tarih o kadar önemli ki hem dini hem siyasi anlamda. O da şöyle, zamanında Athena için burada bir tapınak inşa edilmiş. Athena kim? Athena Truva'nın koruyucu tanrıçası. Yani bu şu demek oluyor. Aslında dini anlamda önemli olan bir tanrıçayı ve bir bölgeyi aynı zamanda tapınağı da inşa ederek ülkeler arası, imparatorluklar arası siyasi bir merkez haline getiriliyor. Demek ki bu şu demek, o dönemde olduğu gibi bu dönemde ve yakın tarihte de bu bölgeler Roma İmparatorluğu içinde önemli bölgelerden biri. Nitekim Roma İmparatorluğu zamanındaki yetkilileri buraya adaklar adamışlar. Bu da önemli bir detay olsa gerek. Evet, hadi devam edelim.
Buralara kadar gelip de sizi tiyatroya getirmemek olur mu? Bu kadar kültürden, sanattan, tarihten bahsederken işte küçük tiyatro Odeon, yani 9. Troya bölgesindeki bu tiyatroya geldik şimdi de. Tiyatroya geldik madem, denilene göre Aşil'in mezarlığı da buradaysa biz de onu aramaya yollara düştük. Hadi bakalım, şimdi çağıralım Aşil'i. Ey Aşil, efsanelerin ölümsüz savaşçısı. Bu topraklarda mısın hala? Ayak izlerini, sesini, mezarını arıyoruz. Bize bir işaret ver. Çıt yok. Ey Peleus'un oğlu, Truva'nın korkulu rüyası Aşil. Ruhun hala bu kıyılarda mı dolaşır? Adını fısıldayan rüzgarla konuş şimdi. Mezarını arıyoruz. Ses ver bize.
Buradayım be ya, sağa dön.
Burada mısın?
He.
Sağ mı?
Evet.
Veya?
He.
Çanakkale'yi gezmek başka, hissetmek bambaşka. Bugün bu kadim topraklarda sessizliğin içindeki hikayelere kulak verdik. Biraz tebessüm ettik, biraz tarihe daldık. Ama bu yolculuk burada bitmiyor. Çanakkale'nin bize fısıldayacak daha çok sırrı var. Serli'nin Sessiz Rotası'nda bu eşsiz rotanın ikinci bölümünde yeniden buluşmak üzere. Unutmayın, bazen en derin sesler sessizliğin içinden gelir.